Şimdi Busan'a gidiyoruz arkadaşlar. Onurcuğumla beraber.
Evet, çok heyecanlıyım.
Ben de.
Bütün ümidim Busan'dadır şu an.
Evet. Sese kendinizi bırakın. Hazır mısınız? on saniyelik huzur. Aşk bahçesinden yürüyorsun şu anda.
Aşk bahçesi.
Ya şu sokakların güzelliğine bakın ya. Çok güzel değil mi? Buraya hayallerinizi, isteklerinizi yazıyorsunuz sanırım. Onurcuğum başkalarının taşlarını beğenmedi. Kendi taşını yapıyor.
Ben üstünü yapamayacağım.
Bunları görüyor musunuz? Yapmışlar. Nasıl yapmışlarsa.